Röportaj yap gel. Aydoğan. Röportaj yap gel. Özel idareden gelen suyu da suyumuz hakkında parayla satıyordu. Su dereye akıyordu. Biz de özel idarenin verdiği suyu parayla içiyoruz.
Hacmi bulabilirsiniz gibi geliyor bana.
Yok ya, o şey yok, Hiç gerek yok.
Baksana aktığına göre. He.
Buradaki boru değişecek. Burası kupkuru kuruyor.
Buraya.
Ha, burası kupkuru kuruyor. Bak bu aşağıda o kayan başının olduğu yerde sıkıntı.
Bu saç depo ne abi?
Oğlum başa ne yanlış şey yapmışız oğlum?
Ya bu kaptaş büyük olmuş aslında bura.
Oğlum. Bu boru, asıl sıkıntı bu burada.
Röportaj yapın işte, kaçan suyumuz buradan toplanması gereken su diye bir röportaj yapın şöyle. Suyu göstererek de başında.
Kardeşim, muhtarlar. Bakan buraya belki de kaç sefer malzeme verdi. Ona bilmiyoruz. Bak biz yarın kaymakama gideceğiz. Beraber üç şey.
Ana borumuz bu, sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Buradan, bu yöreden başka su çıkmadı. Ama bu su buradan aşağı akıyor. Biz köyde 15 gündür susuz bekliyoruz. Muhtar arkadaş ve azalar bizi tehdit ediyorlar. Burada burayla kimse ilgilenmiyor. Ki bu 2 gün önce çekilmiş boru bu. Görüntüleri de bizde var. Bugün akşam su koyuverdiler, biz su koyuverdik. Arkadaşı tehdit ettiler az önce. Sıkıntı sadece burada 70 metre yeri makine götürüp burayı değiştirmesi vardı yani. Türlü türlü bahanelerle başvuruyorlar.
Şimdi burada yapılması gereken şu, onu yapmıyorlar. Burada bu zorluğu çekiyorlar. Neden çekiyorlar? Şimdi bu görmüş olduğun suyu sizin ilk çektiğiniz yerden aşağıya doğru bu duvar dibinden 50 metre buraya 1 metre yüksekliğinde duvar yapılması gerekiyordu. Bunu köy hizmetleri de biliyor. Üzeri kapatılıp drenaj yapılacaktı. Kaptaş buraya yapılacaktı. Su buraya toplanacaktı. Buradan aşağıya basılacak. Bunu yapmadıkları için buna çözüm bulamazlar. Ne bunu yapacaklar? Veyahut da böyle bu sıkıntı devamlı devam eder. Bu duvar dibinden çıkan, daha bu su fazlalaşabilir. Duvar dibinden çıkan sular var ayrıyeten. Onlar da toplanacak buraya. Bu kaptaştan aşağıya depoya gidecek. Mesele bu.
Burada suyu ölçtük. Dakikada 20 litre suyumuz buradan dereye boşuna akıyor. Kendimiz bizzat ölçtük. Suyu da orada zaten belli. Biz artık temiz su içmek istiyoruz.
Buradan şeyden değil.
Burada güzel kaptaş
kaynağın içinden içeceğiz suyu.
Domuz yatağından değil, domuz yatağı oldu artık burası.
Yalanlar söyleniyor.
Sucu tutuyoruz. Sucu, toplamda sucu tutacağız, tutmuyor. Geçen Ereğli dedim, benim burada gelin yoğmeyle fındık toplakan. Baba sabahtan akşama kadar motor çalıştı dedi. En sonunda gümlet dedim. Muhtarı aradım ben. Neredesin, işteyim. Ya hem sen çalışıyorsun hem motora ulakmıyor. Motor yanıyor, milleti sağma yapıyor. Herkes nasıl olsa veriyor ya, 100'e 2'şer milyon. Mahpus yok, muhpus yok. Ve parayı yaptırsın, ve parayı yaptırsın. Ne mahpus var ne bir şey. Esasında bu adam bizim köyle ilgilenmiyor.
Aslında muhtarlığı benden alsın diye bakıyorlar ama alan yok.
<laughs>
Muhtarlığı benden alsın ki birisi alsın bak.
Belediyenin vermiş olduğu suyu parayla veriyor şu anda millete. Saatlerini yazıyor yani.
Bizim köyden başka 3,5 milyona tonlu su içen yok.
Şimdi saat mesela her 10 günde bir 15 günde bir köyümüze belediyeden su geliyor tankerlerle.
Artık gerisi ısrarla. Bak sizi tehdit etmiş.
Depomuza boşalıyor. O da bize ücretli olaraktan saatlerimize yansıyor ve de parasını bizden alıyor.
Aydın abi.